Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün Y K S açıklandı. Babam Y K S sınavında bana çiçek almıştı. Şu an koyunlarda olması gerekiyor. Ben de ona çiçek yaptırdım. Tabii sınavım güzel geçti. Şimdi onun çiçekle beni karşılamasını gururla taçlandıracağım. Sıra bende. <laughs> Gidelim. Bak.
Sınav nasıl geçti?
Kazandım.
E?
Bak, bu da senin çiçeğin. Sıra sende.
Sağ olun, teşekkür ettim. Allah razı olsun kızım.
Gel bir daha sarılalım. Sabah kalktım, ilk işim ona bakmaktı. Bir baktım ilk on bine girmişim. Ya istediğimin bayağı üstünde.
Ben koyunlardaydım bugün. Ee, Baktım kızım geliyor. Ee, Geldi elinde çiçek, beni karşıladı. Sınav sonuçları e, yayınlanmıştı. Sınav sonuçları e, açıkladı. İyi bir başarı elde etmişti. Ben de çok memnun oldum. Emeğimin karşılığını o zaman e, aldım. Hayatımda ilk bana çiçek alan kızım. E, kız ben çiçek gibi severim. Çiçek kadar severim. E, ben okumamışım, kızlar okuduğu zaman sanki ben okuyorum. Ben kendimi öyle hissediyorum.